Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün House Flipper'in ikinci bölümündeyiz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bir önceki video gerçekten güzel bir sayıda beğenildi. Bir sürü de yorum geldi. Yorumlar güzeldi, eğlenceliydi. En son evimizi böyle yapmıştık. Şu ortayı yeşil yaptım. Ama şurayla uyum olmadı. Neden? Aslında güzel oldu bak. Mavi, sarı karışımı yeşil. Güzel oldu bence. Güzel güzel. Tabi sadece şöyle şu yerlik için bir kovaya para vermemiz biraz saçma oldu ama. En son 33 bin bine kalmıştı. Video dışı bir tane iş yaptım. İşleri de önceki videoyu izlemeyenler varsa nereden yapacağınızı göstereyim. Tablete tıklıyorsunuz. Mağaza değil şurada. Tablete tıklıyorsunuz profilin altında. Sonra posta kutusuna tıklıyorsunuz. Burada işler gözüküyor. Mesela en üsttekine bir bakalım. Aça basıyoruz. Diyor ki tahmini gider. Yani burada bizden gidecek para 1 milyar 5 tane de jeton. Şimdi benden para gidecekse ben neden yapayım, değil miyim ben? Bu ne? 500 TL benden gidecek, 6000 vereceğim. Ha tabii gene karımız oluyor da. Yani onu yapmak isterseniz yaparsınız. Bir dakika. Ve ben senin gibi rüzgar yüzünden kapı açılıp kapanıyor ya. Rüzgar yüzünden kapı açılıp kapanıyor. O yüzden de doğru dürüst çekemiyorum. Şimdi işte gördüğünüz gibi buradan yapabiliyorsunuz. Bazıları hiç yapmıyor. Bak ne diyor? 8500 gidecek, 12.000 vereceğim. 3 milyar falan karım kalıyor. Ne anlamı var? İşte böyle gidiyor. Mesela burası evler. Şimdi şurada evlerime basınca şu an bizde sadece ofis var. Satabiliyoruz bunu. Ne kadara satarız? Tabi pazarlık ettirebiliyoruz. 40 bine satarız ya. Emlak bürosundan yeni evler satın alabiliyorsunuz. Bakın 747 bine iki katlı güzel bir ev diyor. Kaç odalıymış ona bakmayalım şimdi, gerek yok. 500'den fazla ev var. Sınırsız ya. Git git bitmiyor. Arşiv ne lan, ben arşive de hiç bakmadım. He, bunlar da yaptığımız işleri galiba bir daha yapıyoruz ya. Galiba. Yaptığımız işleri bir daha yapıyoruz galiba. Çünkü ben bunları yaptım. Yaptığımız işler gözüküyor olabilir. Başka şimdi kaldığımız yerden devam edelim. En son böyle bırakmıştık. Şimdi ofisimiz tamam olduğuna göre bir önceki bölümün hayalini gerçekleştirebiliriz. Mağazaya tıklıyoruz. Tıklasam. Tıkladı şimdi. Aletler, banyo, dekorasyon, garaj, halı. Ofis, direkt ofise tıklayalım o zaman. Aa, defter falan var. Bak kasa var lan.
Oo, buradaki her şey kilitli mi? Ya oğlum biz nasıl alacağız? Bize onun için şu üstteki jetondan lazım o zaman. Biz bunu arttırabiliyorduk. Biz bunu arttırabiliyorduk. O paraydı galiba. Nasıl yapacağız? Oğlum çıkamıyordu. Şu an basmıyor. Ekran basmıyor. Dur şöyle çıkalım. İptal oyundan değil abi, şuradan ha. Kapı açılmadı. Kapının önünde oturdum. Açılmasın diye. Ama bunların hepsi kilitli, ne kadar bari? 5. Şunu yapalım. Aa bak şöyle. Sadece üstü mü değişiyor? O zaman üstünü siyah yapalım. Siyaha beyaz güzel olur. 2450 çüş bak. Bu güzel, o yüzden bunu kendim için alacağım. Oğlum önceki varyasyon değil. Şöyle güzel. Şimdi ben burada oturacağım. Şöyle de ikişer kişi yanında oturacak. Biri şuraya, biri şuraya. Dur masaya koyayım. Az geniş olsun benim yerimde ya. Tamam. Aa verdi jetonu, oh be. Allah bir an vermeyecek zannettim. Şimdi devam edelim. Resepsiyon için şu marangoz yazan mı yoksa iskele yazan mı? Hangisini alsak ki? Önce sandalye mi alsak acaba şunu? Aynen ya, önce sandalye alalım. Varyasyonlarına bakalım. Güzel güzel. Siyah yok mu? Siyah. Şimdi şöyle. Çoklu satın ala tıklıyoruz. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Allah, yanlışlıkla varyasyon değiştirdik. Neyse bizimki de kırmızı olsun, bir farklı olsun. Dur bir tane de sonradan koyacağız. Bir de resepsiyonunki, o benden bir alt rütbe, onunki pembe olsun. Kendimizi biraz yanlış yerleştirdik o yüzden. Şöyle. Geldim, kapı açılıyor da. Şimdi devam edelim. Bizimkiler çok güzel oldu. Ha baksana burada müşteriler şöyle. Biz ofissiz emlak bürosuyuz ya, alsat. Oturacak, bahsedeceğiz falan. Şimdi bizimki ötekine şey alamadığımız için, daha masa alamadığımız için sadece sandalyesini koyalım. Bir tane jeton lazım bak. Bu arada nasıl yönü değiştiriyor diyorsunuz şuradan.
Kapağı açılıyor da o yüzden koydum minderi. Aa, oturabiliyoruz. Ana oturdum, dur bir de kendi kime oturayım. Oo vallahi misal buraya ötekilerini de döşedik mi? Dur şimdi alacağımız şeylere bakıp hesap yapalım. Şimdi şunu alacağız 5 dolar oradan. Sonra bir tane de defter 5 dolar daha oradan. Etti 10 dolar. Kasa 15 dolar. Ondan sonra kalemlik 20 dolar etti. Teneke yazıyor şurada Sebil 25. Bilge ile beraber 30. Şununla ütopik mi ne yazıyor şu en sonda altta 35. Tabi onun içine koyacak şeyler lazım. Takvim 40. Zımba 45. Bize 45 tane jeton lazım. 4 jeton var. Çıkart 41 jeton lazım. Bir taneyi kazanırız bir yerden. 40 tane jeton lazım. Nasıl kazanacağımız iş yaparak kazanacağız. Ben şimdi video içinde bir işe başlarsam bitiremem. Şuradan şunu satsak. O kadar uğraştık da. Pazarlık et bakalım. Ne diyor? 4 jetona karşı 66 bine verebiliriz. Yok daha da jeton gider. Abi şu jetonu arttırmanın yok mu? Bak parayı arttırmanın yolu var. Şuradan değiştirle değiştir. Jetonu paraya çevirebiliyoruz ama parayı jetona çeviremiyoruz. Neden? Neden? Çok gıcık oldum şu an. Of keşke o kadar harcamasaydık ya. Neyse o zaman şimdilik alabildiğimiz şeylerle de koyalım. Mesela ne alabiliyorduk? Bakalım tekrar. Çöp kutusu. Cidden çöp kutusu. Şöyle siyah olsun ofis şeyi. Bir tanesi burada dursun çöp kutusunun. Yok oraya su koyalım şöyle altta. Direkt ayağının altında. Bir tane şurada olsun. Bir tane de şöyle çıkışta olmaz oraya şemsiye şeysi koyarız varsa. Bir tane de şöyle resepsiyonistin yanında olsun. Onunki de masasının altında olsun diyeceğim de masayı sonra koymayız. Onunki yanında olsun. Onunkini de yanına koyduk şimdi. Ofisten koyabileceğimiz başka bir şey kalmadı. Başka şeyleri ofis niyetine kullanabiliriz. Sıkıntı olmaz. O zaman kullanalım bir dakika.
Kapılar eski. O yüzden açılıyor bir rüzgarda. Şimdi. Aa, bitki var. Bitki şöyle süslendirebiliriz. Ha, bu saksı rengi değişiyor sadece. Alta dikkat ederseniz. Mor olsun. Ay amma küçükmüş be. Bir tane şu müşterinin başına çoklu satın alalım. Bir tane şuraya. Bir tane buraya. Para çok abi maşallah. Ana 48'den 25.000 kalmış. O kadar harcadık mı lan? Bu ne? Tabure. Gerek yok. Çocuklar içine tıklıyoruz. Neler var? Çocuklar için olan şeyler var tabii. Çok mantıklı bence. Aa bak şöyle bir komodin var. Bunu kullanabiliriz bak şu an masa olarak. Ofiste çocuk komodini. Çok güzel ya. Vallahi. Tamam. Çevirelim. Şurada şöyle kullansak kimse bir şey demez herhalde. Bir tane de üstüne lan, üstüne koyamıyor muyuz? Aa, mecbur böyle dizeceğiz. Tamam şimdi. Şuraya da sable yani su doldurma şeysinden. Şuraya büyük raf içine eşyalar koymak için, buraya da Jeffrey'nin masası, şuraya bir takvim ve hatta rafın içine. Sonra da ışıklandırmalar, ofis bitiyor. Bir iki tane de ev yaparız, biraz uzun olsun istiyorum çünkü güzel olur. Tabii mesela ben şimdi bu evde açtım ya bir şey. Öteki evlerde de açık oluyor zaten. Yani gitgide eşya açacağımız için daha güzel yapabileceğiz. Aa bak bak. Bardak var. Direkt bardak ne güzel. Şöyle o kadar patronuz ya. Ha bak bardağın üstünde yeşil, o zaman coffee koyalım dur. Tıkladım mı ben cidden? Oraya koymak nasıl bir şeydir? Sağ elle içeceğini farz edersek. Şu şekil. Gelenlere de birer bardak. Çoklu satın alalım. Oy, üstünde zehir gösteriyor. O olmaz o zaman. Allah, aldım yanlışlıkla. Vallahi artık yapacak bir şey yok. Merak etmeyin, zehir katmıyoruz ya. Sadece görünüş öyle. Şuraya da dizsek mi acaba böyle dekorasyon olarak? Bulmuşken dizelim bence. Aa dur bir şey var. He, öyle süs sadece.
Güzel bir şey yok mu? Aa bak ha, tablo. Ana tablolar neredeyse hepsi bedava. Şöyle İstanbul'u arkamıza alalım. Ben İstanbul'da oturmadım ki. Şöyle bakalım. Allah güzel durdu ha. Biraz para bitti. Bir dahaki videoya bir tane işi video içinde yapacağım. Güzel olur. İşleri de nasıl yapıldığını görmüş olursunuz. Şimdi devam edelim. Dekorasyonlar burada bitti. Depoya bakalım. Turşu murşu var oğlum, ne diyor? Dış kapı değiştirsek mi? Şundan yapabiliriz bak. Bence bu bir ofise daha güzel. Tabii kapının önünde olmamız gerekiyor dış kapıyı değiştirmek için. Hop. Siyah hem ofise uydu. Oğlum gitgide güzelleşti lan. Bir bölümde bayağı güzelleşti. At telefon, telefon tamam. Telefon. Alalım telefon. En gerekli şey oğlum, biz neden almamışız ki? Dur, bu resepsiyona da gidecek. Şuraya koyalım bak, rafa aldığımız iyi oldu. Koyalım buraya bir tane resepsiyoniste, bir tane müdüre. Yani bana. Tamamdır. Bunu resepsiyonistin masası gelince onun masasına koyarız. 13 dakika olmuş, bir şeyler bulamazsak bitiririz. Hadi bakalım. Bir şey buluruz bence, bakalım. Bunlar mutfakla alakalı televizyon. Televizyonla işim olmaz canım, çalışan adamım. Bu ne? Şampuan gösteriyor ciddi ciddi. Tuvalet bölümüne denk geldik herhalde. Evet. Çocuk bölümüne denk geldik. Hepsi de tıklıyorum ki teker teker tıklamak zorunda kalmayayım böyle. Aşağı doğru kaydırıyoruz da pek bir şey yok gibi. Şöyle raf var. O büyük rafı alacağımıza, para harcayacağımıza bu raftan alalım. Değil mi? Şurası boş kaldı, şuraya. Tamamdır. Vallahi mis gibi oldu. Evet arkadaşlar, ofisin son hali böyle. Dur şuraya oturarak mı poz versek? Şu bütün ofisi alan şey yok mu? Kapak fotoğrafı yaparım. Bütün ofisi alan. Tamam. Hı. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz part 3 için. Like atın. Evet atmayın ya. Yürü YouTuber'lar gibi oldu. Hepinize görüşürüz. Bay bay.